Beş hececiler ya da diğer bir deyişle hecenin beş şairi. Kodlama yapmak gerekirse of hey diye kodlayabiliriz. Orhan Seyfi Orhon, Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek ve Yusuf Ziya Ortaç bu beşli grubun içerisinde yer alan sanatçılar olarak karşımıza çıkar. Ortak özelliklerine bakacak olursak özellikle daha önceleri aruz ölçüsü ile yazan beş şair aruzu bırakıp heceye geçtikleri için beş hececiler olarak anılır. Edebiyattan ve özellikle Ziya Gökalp'ten etkilenen sanatçılar milli meseleler, memleket sevgisi, Anadolu coğrafyası, Kurtuluş Savaşı, kahramanlık gibi konuları işlemişlerdir. Sade bir dil kullanırlar ve dörtlük dışında değişik nazım birimlerinde deneyen sanatçılar aruzdan heceye geçiş olarak sembol olarak gösterebileceğimiz eserlerde kaleme almışlardır. Burada özellikle ön plana çıkan eser Halit Fahri Ozansoy'un Aruza Veda eseridir. Gerçekten sembol bir eser olarak karşımıza çıkar ve sorularda da, soru bankalarında da sık sık sorulur. Bunun dışında Faruk Nafiz Çamlıbel'in Sanat adlı eseri de yine bizim için önemli olarak gösterilen eserler arasında sıralanabilir. Dönemin içerisinde özellikle saf dediğimiz öz şiir anlayışının e, beraberinde yazan sanatçılarla birlikte Yedi Meşaleciler olarak adlandırdığımız grup tarafından sıkça eleştirilir. Bu eleştirinin temelinde de beş hececilerin özellikle sığ memleket edebiyatçılığı yaptığı gösterilmektedir.